Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün sizlerle beraber ondalık çözümleme ve ondalık çözümleme kullanılarak yapılabilecek soru tarzlarını göreceğiz. Şimdi öncelikle bize ABCD şeklinde 4 basamaklı bir sayı verildiği zaman kesinlikle artık basamakları biliyorum zaten burada. Burada nedir? D mesela birler basamağı, C onlar basamağı, burası yüzler basamağı, burası binler basamağı olacak şekilde direkt nedir diyorum. Bunların çözümlemesini yaparken zaten direkt D çarpı 1'dir diyorum burası. C için de C çarpı 10'dur diyorum burası. B için B çarpı 100'dür diyorum. Ve A için de A çarpı 1000 şeklinde çözümlenmesi gerekir bu sayının diyorum. Yani bir ABCD sayısı verildiği zaman bana bu ABCD sayısını şu şekilde çözümlüyorum. A'ya ne demiştik zaten? A için A çarpı 1000 demiştik. Yani direkt 1000A artı B için 100B, B çarpı 100 demiştik zaten. Demek burası 100B artı C için de 10C olacak. Ve artı bir de D çarpı 1'den D sayısını yazmış olacağız. Yani ABCD sayısının çözümlenmiş hali 1000A artı 100B artı 10C artı D şeklinde olmuş olacak. Şimdi bir sonraki ifademize geçecek olursak. Bu ifadede dikkat edin. A çarpı B, A, B, C, AB artı BA, AB eksi BA şeklinde ifadelerimiz var. AB'yi çözümleme yaparken burası 1, burası 10'du zaten. Dolayısıyla çözümlemesi şu şekilde olacak. 10A artı B. Bu iki basamaklı bir sayı için. Şurası da 3 basamaklı bir sayı için. Yani bunu da çözümleme yaparken nasıl yapacağım? Birler, onlar ve yüzler basamağı olduğu için burası 100A artı 10B artı C şeklinde çözümleme yapacağım. Şu ifadeleri zaten sorularda genellikle karşıma gelecek bu tarz ifadeler. Bu ifadeleri çözerken de şunu yapıyorum. ABBA denmiş bana. Dolayısıyla çözümleme yaparken burasını 10A artı B şeklinde çözümlüyorum. Şurayı da artık B onlar basamağı olduğu için 10B artı A şeklinde çözümlüyorum. Yani bunları bir araya getirecek olursak 10A var, A var, 11A, B var, 10B var, 11B. Yani 11 parantezine alacak olursak da bu ifade 11A artı B şeklinde yazılmış olacak. Aşağıdaki ifadeye bakıyorum. 10B eksi BA şeklinde verilmiş bana. Bu ifadeyi çözümlerken de yine burası AB yani 10A artı B şeklinde yazıyorum. Eksi BA'yı da şurada artı vardı. Dikkat etmedik çok fazla ama eksi BA olduğunda şu eksi hem B'nin hem A'nın eksisi olduğundan dolayı şu eksiyi dağıtacağım yani. Dolayısıyla ifade nasıl olmuş olacak? Eksi 10B eksi A şeklinde olacak. Bu ifadeyi düzenleyecek olursak da nedir? 10A eksi A'dan 9A.
B eksi 10B'den de artı eksi var. Çıkarma yapmam gerekiyor. Büyük olan işarette eksi olduğu için eksi 9B şeklinde yazıyorum. 9 parantezinde alalım bir de. 9 parantezinde A eksi B şeklinde bir ifadeye dönüşmüş oluyor. Bu şekilde çözümlemeleri yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir soruya geçelim. Sorumuz AB, BA iki basamaklı doğal sayılar diyor. AB eksi BA 54 ise kaç farklı AB sayısı vardır şeklinde bir sorumuz var. Burada dikkat etmem gereken, şimdi AB eksi BA verilmiş bana. 54'e eşitlenmiş. O zaman ilk önce şu AB eksi BA ifadesini çözümleyerek başlayalım. Nedir burası? Direkt yazıyorum. 10A artı B. Eksi eksiyi her ikisi üzerine dağıtacaktık. Eksi 10B eksi A eşitmiş 54'e. Şu ifade dolayısıyla neye dönüşecek? 10A eksi A'dan 9A artı B eksi 10B'den eksi 9B olmuş olacak. Yani 9 parantezinde alacak olursam da 9A eksi B olmuş olacak. Bu da kime eşitmiş? 54'e. Şimdi şurada 9 çarpanım var. Dikkat edin 54'te 9'un bir katı. O zaman ne yapmam gerekiyor? Her iki tarafı 9'a bölelim. Ne olacak burası artık? Yeni ifade A eksi B eşittir 54 şeklinde gelmiş olacak. Şimdi bunu bulduktan sonra yapmam gereken benden kaç farklı AB sayısı, özür dilerim 54'ü 9'a böldük, burası 6 oldu. A eksi B eşittir 6 olacak şekilde kaç farklı AB sayısı vardır diyor. Şimdi şu 6'ya dikkat edin. Ben AB'yi rakam seçmek zorundayım ve dikkat etmem gereken AB ve BA iki basamaklı sayılar olduğu için kesinlikle A da B de sıfırdan farklı olmalı. Yani ilk değerimi şu şekilde veriyorum. Büyükten başlayalım. A 9 olsun. 9'dan kaç çıkarırsam 6 olur diyorum. 9 eksi 3 6'dır. 8'den kaç çıkarırsam 6 olur? 8 eksi 2 6'dır. 7'den kaç çıkarırsam 6 olur? 7 eksi 1 6'dır. Şimdi 6 eksi 0 da yazabilirdim. Fakat az önce belirttiğim gibi AB, BA iki basamaklı sayılar olduğu için B ve A sıfırdan farklı olmalı ki iki basamaklı kuralını bozmasın. Yani 6 eksi 0'ı kullanamıyorum. Sadece bu üç ifadeyi kullanabiliyorum. Yani kaç farklı AB sayısı vardır? O zaman AB sayılarını yazıyorum. AB sayılarım sırasıyla 93 olabilir, 82 olabilir, 71 olabilir. Yani 3 farklı sayı yazılmış olacak arkadaşlar. Bu sorunun çözümü de bu şekilde. Geçelim bir sonraki sorumuza. Bir sonraki sorumuzda da ABC 3 basamaklı doğal sayısı için demiş. ABC eksi CBA 495 ise kaç farklı ABC sayısı vardır diyor. Dikkat etmem gereken şey artık ABC CBA çözümlemesini ilk önce tabii yapmam gerekiyor. İlk önce yapalım bu ABC CBA çözümlemesi. Nedir burası? Birler, onlar ve yüzler basamağı olduğu için nasıl açılacak bu? 100A artı 10B artı C şeklinde açtık.
Şu ifade CBA önünde de eksi olduğu için dedim ki bu eksi üzerine dağıtmam gerekiyor. Yani bu eksi hem C'nin hem B'nin hem de A'nın eksisi olacak. Dolayısıyla eksi 100C yüzler basamağı olduğu için eksi 10B onlar basamağı eksi A bu da birler basamağı olduğu için bu kaça eşit olacakmış? 495'e. Şimdi ifadede aynı olan değerleri bir araya getiriyorum. 100A var. Şurada A var. O zaman ne kalacak geriye? 99A. 10B var. Eksi 10B var. Şu arkadaşlar birbirini götürecek. Artı C var. Eksi 100C var. Bu da ne olacak? Eksi 99C büyüğün işareti eksi olduğu için. Bu da 495'e eşit olacak. Yani 99 parantezine alacak olursam burayı 99 parantezinde A eksi C eşittir 495. Her iki tarafı 99'a bölüyoruz burada. Demek ki A eksi C ifadesi 495'i 99'a bölünce 5 gelmiş olacak. Yani A eksi C 5'tir. Şimdi A eksi C'yi 5 yapan değerler lazım bana. Fakat bu A ve C değerleri için rakamlardan seçeceğim zaten. A ve C 3 basamaklı sayı olduğu için bütün değerleri rakamlardan oluşacak. A ve C'yi rakamlardan seçeceğim. Fakat C'ye ve A'ya dikkat edin. 3 basamaklı sayılar olduğu için buralar C ve A kesinlikle sıfırdan farklı olmalı. Yani buralara 0 veremem. Dolayısıyla en büyük değerden başlıyorum. 9 eksi 4 olabilir 5 için. 8 eksi 3 olabilir burası 5 için. 7 eksi 3, 6 eksi 1 olabilir. Şimdi şuraya dikkat ediyorum. 9 eksi 4, 8 eksi 3, 7 eksi 2, 6 eksi 1. 5 eksi 0 olamaz zaten, sıfırdan farklı olacak. A ve C değerlerini sırasıyla yazdım. Dikkat edin. Bir tanesi için yazıyorum buraya. 9 ve 4 için. Bu tür sorularda sorunun köküne dikkat edin yalnız. Bazen A ve C birbirinden farklı rakamlar olmak üzere ifadesi verilebilir. Ona göre değerler vereceğiz. Çünkü yani niye bu şekilde yazdım? Şimdi artık arada A, B, C, A'yı biliyorum, C'yi biliyorum fakat B'yi bilmiyorum. B'yi bulmak için de sonuçta B bir rakam. Farklı olacak falan hiçbir şey dememiş. Sıfırdan farklı olmasına da gerek yok. Yani kaç tane rakamım var? 10 tane rakamım var. Yani A'sı 9, C'si 4 olacak şekilde B buradan 10 farklı değer alacak. Dolayısıyla her bir ifade için, şuradaki her bir ifade için 10 farklı B değeri geleceğinden 9 ve A9 C4 iken 10 tane B değeri gelecek. Dolayısıyla 10 farklı sayı buradan yazılacak. A8 C3 olma durumu için yine 10 tane farklı B değeri yazabilirim. O zaman 10 tane sayı böyle yazılabilir. Bu şekilde yazılabilir. Aynı şekilde 7 ve 2 için de 10 tane ve aynı şekilde 6 ve 1 için de 10 tane değer yazabileceğim. 10 tane farklı ABC sayısı yazabileceğim. Yani toplamda kaç farklı ABC sayısı yazılabilir diye soru gelmiş bana. 10 tane buradan 20, 30, 40 farklı o zaman ABC sayısı yazılabilir diye soruyu bitirelim.
Mevzuya dikkat edin. Kesinlikle A'yı C'yi bulduktan sonra artık B'ye göre farklı değerler alacak. B'yi de soru köküne dikkat ederek mesela farklı deseydi otomatikman 9 ve 4'ü kullanamayacaktım. 9 ve 4'ü kullanamıyorsam da otomatikman geriye 8 tane farklı değerim kalacaktı. Ama farklı dememiş sorunun kökünde. O yüzden her biri için 10 tane B değeri geldi. Yani toplamda 40 tane farklı ABC sayısı yazabiliyoruz. Bir sonraki soruya geçelim. Bir sonraki sorumuzda da AB2 3 basamaklı, AB 2 basamaklı doğal sayılar ve AB2 AB sayısının 5 katından 72 fazlaymış diyor. O zaman dikkat ediyorum. Şurada demek ki AB2 sayısı aslında neymiş? AB sayısının 5 katının 5 tane AB'nin 72 fazlası. Şimdi bu soruyu uzun uzun aslında çözümleme yapabilirsiniz. Kesinlikle doğru sonuca ulaşacaksınız. Fakat ben bu soruyu çözümleme yapmadan çözmek istiyorum. Nasıl? Şuraya dikkat edin. AB2. Yani şu AB'yi zaten çözümleyince ne gelecek? 100A artı 10B artı 2 gelecek. Şunu 10 parantezine aldığımı düşünün artık. Yani 10 parantezinde 10A artı B, yani 10 parantezinde AB sayısı gelmiş olacak buradan. Artı bir de ikimizi de yazıyoruz. Eşittir. Bak buradan da niye böyle yaptığımı açıklıyorum şimdi. Burada da zaten 5AB vardı. Yapmam gereken çözümleme yapmadan direkt sonuca ulaşmak. 5AB'yi bu tarafa, 2'yi karşı tarafa atıyoruz. O zaman ne oluyor? 10AB'den 5AB çıkar. 5AB eksi olarak gelecek. 10AB'den 5AB çıkar. 5 tane AB kalacak. 2 ile karşıya attım. 72 vardı. Eksi 2 olarak geçecek buraya. 72'den 2 çıkar. 70. Her iki tarafı da 5'e böl. Ne gelecek buradan AB sayısı? AB eşittir 14 gelmiş olacak. Yani şu ifadeye uyan AB sayım kim olacakmış otomatikmen? 14 olacakmış. Benden de A artı B istiyor. O zaman A artı B direkt eşittir diyorum. A'yı 1 bulduk. B'yi 4 bulduk. Yani 1 artı 4'ten 5 gelmiş olacak ifademin sonucu. Şimdi dikkat edin. Çözümleme yapmadan direkt sonuca gelmeye çalıştım. Burada çözümleme yaparak da sonuca ulaşabilirdiniz. Fakat bu şekilde daha kısa süreceği için bu şekilde yaptık. Bir sonraki sorumuza geçelim. Her biri en az 3 basamaklı 5 sayının yüzler basamağı 2 arttırılıp birler ve onlar basamağını 5 azaltırsak diyor. Şimdi şu 2 arttırma ve 5 azaltma mevzu. Bu artırılacak, bu azaltılacak. Bu yüzler basamağı, bu 5 azaltmada birler ve onlar basamağında olacak. Sayı nasıl değişecek diye bir soru gelmiş bize. Şimdi şöyle düşünüyorum. Teker teker sayıları bilmeme gerek yok. Zaten her biri en az 3 basamaklı. 5 tane sayı varsa her birinin bir tanesi için düşünelim. Bir tanesi için Bir tanesi için ne olacak? Birini ben 2 arttırdığımda, yüzler basamağını 2 arttırdığımda o sayı otomatikman 200 artmış olacak. Mesela örneğin hani bu kafanızı karıştırmasın diye diyorum. 324 diye bir sayım var mesela. Yüzler basamağını 2 arttırır ne olacak? 524. Zaten fark otomatikman neye çıkacak? 200'e çıkmış oluyor. Demek ki sayısının yüzler basamağını ne yapmışız? 2 arttırınca sayı otomatikman ne büyüyecek? Hani 5 sayı olduğu için tabii birazdan oraya gelecek, sayı otomatikman 200 büyüyecek. 200 diyorum, bir tanesi için 200 arttı. Bir tanesi için yine aynı bir tanesi için acaba ne olacak? Birler basamağını ve onlar basamağını 5 azalt diyor. Onlar basamağını 5 azaltırsam sayı 10 azalacak. Birler basamağını 5 azaltınca sayı 5 azalacak. Aynı şekilde düşünüyorum. Dolayısıyla ne olacak? Bir tanesi için şurası 50 olacak pardon. 10 azalacaktı. 5 tane sayı olduğu için 5 azaltılacağı için 50 azalacak. Birler basamağı 5 azalacağı için 5 azalacak. Şimdi çıkarıyorum burayı. 200'den 50 çıkardım 150. 150'den 5 çıkardım. Demek ki 145 daha büyük olduğu için artı kısmı 145 artacak bir tanesi. Bir tanesi 145 artacaksa kaç tane sayım var? 5 tane sayım var. 5 sayının dediği için de en son sonuç olarak 145'i gelip 5 ile çarpıyorum. 5 tane sayı olduğu için. Bu da ne yapacak? 5 çarpı bu da kaç geliyor? Çarpalım şurada 145 5 ile çarpıyorum. 25 4 kere 5 20, elde var 2. Ne oluyor burası? 325 artmış oluyor. Pardon. 5 2 elde 725 artmış olacak sayım. Yani yazıyorum 725 olmuş olacak. Yani 5 tane sayı 5 tane sayı için yüzler basamağı 2 artırıldığında birler ve onlar basamağı 5 azaltındığında sayı otomatikmen 725 artar diyoruz. Geçelim bir sonraki sorumuza. Bir sonraki sorumuza da şuna dikkat ediyoruz. ABC 3 basamaklı bir sayı ve x reel sayı diyor bana. Yapmam gereken şu. Hani burada verilen ifadeleri kesinlikle dikkat ediyorum. Bu tarz sorularla kesinlikle karşılaşacaksınız. Şurada dikkat edin. A eksi 2,7 vermiş. B eksi 1,5 vermiş. C eksi 2 vermiş. Benden bunu istiyor. Şunu bir yazalım ilk önce. Bu nedir? X çarpı zaten A ve C şeklinde ilerliyor. Yani X çarpı ABC yazalım o zaman. X çarpı ABC'den X ile A'yı bu nedir? Bu o ABC'yi çözümlüyorum. X çarpı 100A artı 10B artı C şeklinde yazacağım. ABC'yi çözümledik. Sonra da X ile çarpalım. Yani X çarpı 100A. Ne yapacak burası? 100AX yapacak. Artı burası ne olacak? 10BX. Burası da CX olmuş olacak. Bak sadece çözümleme yaptık. Çözümleme yaptıktan sonra da dağıttık. Dağıttıktan sonra dikkat ediyorum. Bana verilen ifadeler belli zaten. AX, AX burada da var. BX verilmiş, BX burada da var. CX verilmiş, CX de burada var. Yani 100 çarpı AX yerine artık 2,7 yazıyorum artı. 10 çarpı BX yerine artık 1,5 yazıyorum artı. CX var, CX yerine de 2 yazıyorum direkt. Yani sayı neye dönüştü dikkat edin. 100 çarpı 2,7. 100'ün bir virgülü götürsün 27. 10 ile de 27'yi çarpıyorum. 270 artı. 10 ile 1,5'u çarpın zaten 15 artı 2. Yani ne yapıyor burası? 287 yapmış oluyor. Dolayısıyla x çarpı ABC neye eşit olacak? 287'ye eşit olmuş olacak arkadaşlar. Sorunun kökü çok güzel. Ona göre siz de bu tarz sorularla karşılaştığınız zaman kesinlikle korkmadan üzerine gidin sorunun. Geçelim son sorumuza. Son sorumuzda kaç basamaklıdır soruları. Kaç basamaklıdır sorularında dikkat etmemiz gereken şeyler var. Kesinlikle hepsini 10'a çevirebilmeliyim. Nedir burada? 10'a çevirmek için de dikkat ediyorum. 2'nin kuvvetleri ve 5'in kuvvetleri var. 2'nin kuvvetleri zaten 5'in kuvvetinin çarpımı 10'un kuvvetli olacağını biliyorum. Dolayısıyla yazarken de şu ifadeyi, şu kuralı kullanmam gerekiyor. Üsler aynıysa tabanlar çarpılara gitmem gerekiyor. Yani dolayısıyla bu 5 üzeri 7 olduğu için bunu 2 üzeri 7'ye çevirmeliyim. 2 üzeri 1 çarpı 2 üzeri 7 çarpı 5 üzeri 7 çarpı 3 üzeri 3 çarpı 10 üzeri 9. Sadece şu 2 üzeri 1'i ayrı yazmış olduk. Şimdi devam edeceğim. Burada dikkat etmem gereken artık 2 üzeri 7 ve 5 üzeri 7 üsler aynı olduğu için tabanlar çarpımına gideceğim burada. Yani 2 üzeri 1 çarpı tabanlar çarpımı nedir burada? 2 çarpı 5'ten 10, yani 10 üzeri 7 çarpı 3 üzeri 3 çarpı 10 üzeri 9. Dikkat edin burada 10 üzeri 7 var, 10 üzeri 9 var. Burada neye çevirmem gerekiyor artık ifadeyi? 10 üzeri 7, 10 üzeri 9. Tabanlar aynıysa üsler toplanır geçiyorum. Yani 2 üzeri 1, 3 üzeri 3, 10 üzeri 7 ve 10 üzeri 9 üsleri topluyorum. 10 üzeri 16 yapmış oluyor. Gelelim şu ifadenin çarpımına. Burası da 2 var. 3'ün küpü 27. 2 çarpı 27'den burası 54 çarpı 10 üzeri 16 gelmiş oldu. Şimdi gençler burada önemli olan şey şu. Kesinlikle ve kesinlikle şurada 54, burada da 10 üzeri 16 var. Şurada şunun bir fazlasını her zaman, şu da iki basamaklı bir sayı ya, basamak sayısının bir eksiğini alıyorum. İki basamaklı bir sayı, dolayısıyla 54 iki basamaklı olduğu için 1 eksi 1 olacak, 1 artı 16 var. 16'nın da bir fazlasını alıyorum. 17, yani 1 artı 17'den 18 basamaklıdır diyeceğiz bu ifade. Şimdi umarım sorularda sıkıntı yoktur. Sorunun çözümü bu şekilde olacak bunun da. Kafanıza karışan bir şey olursa videonun altına yorum olarak atabilirsiniz. Ayrıca